Meşhur Atatürkçü yazar, emekli büyükelçi, derin devletin resmi tarih yazarı Bilal Şimşir'in Atatürk'ün Hastalığı isimli kitabı, kitabın yayıncısı da Türk Tarih Kurumu. Hani buna da derlerse ki işte gizli Atatürk düşmanı, Tarih Kurumu da öyle falan. Tabii bunun karşısında benim diyecek lafım kalmaz. Diyor ki sayfa yüz yetmiş üç. Kime diyor bunu? Emil Ludwig'e. Alman gazeteci yazarı. İlk defa Kur'an'ı Türkçe'ye tercüme çevirttim. Muhammed'in hayatını da halk bilsin. Halk bilsin dedikten sonra Bilal Şimşir kitabında üç nokta koyuyor arkadaşlar. yüz yetmiş üçüncü sayfada. Aynı kitabın yüz yetmiş altıncı sayfasına baktığınızda da Bilal Şimşir'in şu ifadesini görüyorsunuz. Alman yazarının makalesini, yani Emil Ludwig, birkaç cümle atlayarak burayı almayı uygun gördük. Neden? Neden hepsini almadın? Neden kendi itirafınla şuraya üç cümle koyarak halk bilsin dedikten sonraki kısımlarını Atatürk'ün sansürledin? Utanmazlar, bir de Atatürkçü geçiniyorsunuz. Kraldan fazla kralcı mı olacaksınız? Atatürk kendisi bunları gazetede yayınlanmak üzere aleni herkes duysun öğrensin diye açık açık göğsünü gere gere söylerken bunlarda bir yanlışlık, herhangi bir sakınca görmedi de siz Atatürk'ü kendisinden mi koruyorsunuz?